Bir çocuk girdi içeri. Arkadaşıma dedim ki bu kim? Yani ama çok küçük bir grup oturuyoruz ve oraya böyle çok yabancılar gelmez. Dedim ki bu çocuk kim? İşte bu şu falan filan dedi. Aa ne hoş çocukmuş falan dedim. Böyle gerçekten çok düzgün şey, böyle düzgün tipli bir çocuk falan. 5 dakika sonra yanıma geldi. Dedi ki şiir kitapları yazdın, fotoğraflarını kesip şiir defterine yapıştırdığın çocuk benim dedi.
Şimdi götüme mi dönmüş?
Ay.
Ne olmuş? Söyle, çocukla ilgili bir şey söyle.
Hayır yönetmen dönmemiş. Niye dönmüşsün? Ben diyorum abi çocuk kim diye. Aradan 35 sene geçiyor, 40 sene geçiyor. Gene aynı çocuk.
Tanıyamadığına göre bir şeyimize dönmüş bu uşak.
Hayır çocuğu gene yani beğenmişim anlamında diyeyim sana yani. Çocuk gene yine yakışıklı çocuk yani.
Ha, onu hatırlatarak ne yaptı? Ne oldu?
O da işte şey yaptı. Ben de yaptım. Önce gerçekten anlamadım. Dalga geçiyor zannettim ve bir türlü toparlayamadım. Çünkü şiir yazdığımı unuttum. Fotoğraf kestiğimi unuttum ya. Üzerinden geçmiş. 35 sene.
100 yıl tabii.
Direkt ben hatırlamayınca şey yaptım. Ya öyledir mutlaka dedim. Arkamı döndüm. İsmini söylediler. Aklıma geldi o sırada. Sonra gidip çocuğa şey dedim. Ay nasıl da öyle öyle olmuştu böyle olmuştu falan filan diye çocukla sonra sohbet ettik. Yıllar sonra ya hiç böyle bir şok yaşamamıştım gerçekten.
Seni herkese anlatıyordur biliyorsun değil mi?
Anlatsın ya, ben de çok anlattım onu zamanında.
Adı neydi? Şaka yaptım. <laughs>
Ay bir boş bunu söyleyeceğim diye o kadar korkuyorum ki.